Değerli dostlarım, sizler aile içinde birbirinize saygılı ve sevgi dolu olursanız, içtenlikle davranır, her şeyin doğrusunu konuşur, net ve açık olursanız, ailede doğan çocuk da hayatın böyle olduğunu görür, başka şeyler tanımadan kendi kimliğini oluşturur. En fazla 4 yaşlarında olan bir çocuk arkadaşlarıyla oynarken peltek diliyle uygun ve uygun olmayan yerlerde küfürler savuruyordu. Söylediği küfürlerin anlamını bilmediği her halinden belliydi. Yanındaki bakıcısına bu çocuk nasıl öğrendi bunları diye sordum. Babasının öfkesi de şakası da hep küfürlüdür evde dedi. Çocuk da doğal olarak küfürlü Türkçeyi babadan öğrenmiştir.